Metal destekli porselenler ağızda tat değişikliği ve koku yaptığı söylenmekte.
Şimdi aslında eğer doğru altyapı metali kullanılırsa metal altyapılı porselenler hiçbir şekilde ne ağızda tat değişikliğine sebep olur ne de ağızda koku yapar. Ağızda tat ve koku değişikliğinin sebebi hele bir de porselen diş yapıldıktan sonra ise kenar uyumlarının, yani hazırlanan metal destekli porselenle dişin birleşim yerlerinin doğru hazırlanmamasından kaynaklanır. Bu da nedir? İşte hem hekim yeteri kadar aşındırma yapmamış olabilir ve provalarda gözünden kaçan bir şey olmuş olabilir. Hem de laboratuvar özensiz çalıştıysa kenar uyumları iyi olmayacaktır. O zaman kenar uyumlarının iyi olmadığı yerde gıda birikimi oluşur ve bu gıda birikimi, çürüyen gıdalar, yani bakterilerin bozduğu gıdalar ağızda tat değişimine ve kokuya sebep olabilir.